Herkese merhaba. Aybüke Özel ben, tiyatro ve opera sanatçısıyım. 26 yılımı verdim diyebilirim bu mesleğe ama sanki ilk defa sahneye çıkmış kadar heyecanlıyım. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama tabii heyecanı yok sayamıyoruz ama heyecandan sekteye uğrayan performansımızı ya da ses kasımıza hükmedemediğimiz o anı aslında bir teknikle halledebiliyoruz. Aslında konu başlıklarımdan biri bu. Ondan bahsedeceğim. Ancak biraz daha geri sarmak istiyorum. Bu sekteye uğratan ses kası neden bunu yapıyor? Öncelikle bir onu anlamlandıralım istiyorum. Halk dilinde aslında ses telleri deriz, değil mi? Aslında bir enstrümandır beden ve aslında gerçekten de tele benzer. İki tane kas larynx bölgesinde, gırtlağımızın tam altında yer alıyor ve milimetrik iki tane kas. Küçücük ama görevi dev gibi. Ve aslında midye kabuğuna benziyorlar. Nefes aldığımız zaman açılıyorlar, nefes verdiğimiz zaman kapanıyorlar. Ama bu kadar tabii midye kabuğu gibi sert değiller. Son derece estetik, aşağıdan yukarıya doğru salınıyorlar bir bayrak gibi. Örneğin ben konuşmama başlarken nefes aldım ve sonra yavaşça hareketini şu anda yavaşlatarak söylüyorum. Merhaba, ben Aybüke Özel dedim ve sonra tekrar nefes aldım. Ve yavaşlatılmışını yapıyorum çünkü bir A dediğimde yüzlerce kez bu hareketi yapıyor. Düşünün, bir paragrafta binlerce ve günün sonunu düşünün. Milyonlarca kez iki kas bu şekli bize hizmet ederek ve gerçekleştiriyor. Ama şunu da vurgulamak isterim. İki kas birbirine tamamen temas etmiyor. Onun etrafında yastıkçık görevini gören mukozalar var. Nemini koruyor. Fakat biz heyecanlandığımız zaman o mukozalar işlevini yitiriyor ve boğazımız kuruyor, ağzımız şapur şupur olmaya başlıyor, su içmek istiyoruz vesaire. Ve heyecanın önüne geçemeden bir kelime az önce Sarp, şimdi ben çıkarken dedi ki hocam nasılsınız? Dedim heyecanlıyım. Olmaz mı dedi. Olur <laughs> dedim. Dedi ki hocam bir kelime söylüyorsunuz sonra gerisi geliyor. Az önce çıktı ya rahat. Dedim ne kadar güzel valla. Ondan sonra ama hoşuma gitti. Yani bu aslında tam da benim anlatmak istediğim şey. Evet, bir kelime söylüyorsunuz ve arkası geliyor. Ama o ilk kelime her şeye bedel. Çünkü orada bir duygu uyanıyor aslında, değil mi? Topluluk önünde konuşmak kolay bir şey değildir. Ve böylesine büyük bir organizasyonda konuşmak büyük sorumluluktur elbette. Bu istisnai bir durum ama herhangi bir yerde, örneğin iş yerinizde sunum yaptığınız zaman da yine bu heyecanı yaşıyorsunuz. Tek bir kelime mi? Evet. Çünkü o kelime çıkarken eğer ses kasınız Sizin gerginliğinizden dolayı, çünkü beden çok kasılıyor öncesinde heyecandan kaynaklı ve ses kası da böyle geriliyor. Ve üst tarafı kapanmadığı için aradan oksijen, yani hava sızıyor. Ve ondan sonra böyle havalı bir sesle sunum yapmak zorunda kalıyorsunuz ya da böyle konuşuyorsunuz. Ve sesinizi böyle duyduğunuz zaman yabancılaştığınız için bir anksiyete başlıyor. Endişe, titreme, seviye artıyor, stres seviyesi artıyor ve işin içinden çıkılamaz bir hale dönüyor. Çünkü siz kaygılandıkça, stresiniz arttıkça kas iyice kasılıyor. Ya da bizim mesela operada sınırımızın üstünde seslerimiz var. Tiz tonlarda değil mi? Böyle tutuyoruz. İşte sizden bolca alkış aldığımız o yegane yer, kıymetli yer. Ya da tam tersi sınırlarımızın altında bir ses var. O ses kasını eğip bükmemiz gerekiyor. İşte oralarda tamamen ses kasının kapanıp o esnekliği sağlaması için bir tekniğimiz var aslında. Ve her birimizin de aşina olduğu bir teknik. Ikınma. Evet. Çok değerli bir pozisyon, ıkınma. Sabah eminim şu anda benim, yani aklınıza gelmek istemem o anda ama bunu denemenizi isterim. Çünkü lafınıza başlamadan ilk an ıkındığınızda aslında yapmış olduğu şey şu, sistematik olarak karın kasını kasar, diyafram kasını kasar ve larynx bölgesinde yan duvarları birbirine baskı yaparak iki kasın birbirine değmesini sağlar. Dolayısıyla evet, ilk kelime çok önemlidir. Çünkü ilk kelime düzgün çıkarsa kişiye özgüven gelir. Güven duygusu sizi titreşimsel olarak yukarı alır. Ki konum aslında frekanslar. Ve düşünün, eğer ses titremesi varsa kaygı artıyor dedim, işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. O sırada kası uygulamaya çalışsanız bile, o anda ıkınsanız bile artık geçmiş olsun. Kas böyle başlamıştır yani bunu böyle. Çünkü sistem bunu bilerek yapıyor, sizi korumak için yapıyor. Diyor ki eyvah, tehlike var burada, fazla bir kasıntı oldu. Ben buna bir diyor serbest bırakayım, zihni serbest bırakayım ki artık diyor zarar göremesin ses kası. Ve bunu bilinçli yapıyor. Peki hiç böyle bir ana tanık oldunuz mu? Böyle yani sesinizin tamamen böyle, hani nefesinizde böyle hani kullanamadınız, yutkundunuz falan böyle bir an. Böyle dudak falan kasılıyor. O an aslında iş sunumlarını boş verin. Çok yakınımızda bir yerde var. Türk gelenek, örf ve adetlerimizde vardır. Kız isteme. Bayılırım. En sevdiğim törenlerden biri. İçinde de bulundum. Ama izlemesi de çok zevklidir. Böyle gelin evinde tatlı bir heyecan vardır, koşturma böyle günlerdir hazırlanılmıştır. Damat ve damat tarafı gelmiştir. İnanılmaz bir heyecan. Gelin sorar, Dayı, çünkü baba çok istemez ya kurdele kesmeyi. Ondan mütevellit en görkemli, en güçlü sığınağımız amcamız, dayımız. Dayı hazırladın mı konuşmanı kurdele keserken? Ya tabii kızım, biz senelerdir zaten yani. Bana mı söylüyorsun? Ha tamam dayı, teşekkür ederim. O an gelir, dayı yerine alır, parmağınızda yüzükler, kolunda bilezikler, kurdele böyle uzamış. Kurdeleye bir bakarsınız, kurdele zıplıyor. Ve makasa bakarsınız, makas da aynı şekilde ve ele bakmak istemezsiniz. Hayır. Dayınıza baktığınızda bembeyaz bir kuzu görürsünüz. O heybetli amca, dayı gitmiş, yerine kuzu gelmiş. Neden kuzu diyorum? Çünkü ilk kelimesi ı'dır. I derken kuracağı cümleyi düşünür. Ve o ı, ses kası onu artık tamamen serbest bıraktığı için <laughs> diye bakın. Çocuklar anlaşmışlar. Bize de saygı duymak düşer. Öncelikle hoş geldiniz gibi böyle bir hal içindeyken diyemiyorsun ki dayı ıkın. Allah verene kadar ıkınacağını bilmiyor çünkü. Daha kötü bir sonuçla gerçekleşebilir o isteme anı diyemiyorsun. O yüzden öncelikle kendi evimizde, <laughs> müsait olduğumuz bir alanda kimsesiz bunun bir oranına bakmak lazım. Aslında burada küçük bir ıkınma pozisyonundan bahsediyoruz. Sen de taktın bu ıkınmaya diyeceksin ama dünyanızı kurtarır heyecandan. Keşke beni en başa alsalardı konuşmacı olarak, diğer konuşmacılar da kuliste bu kadar heyecandan kendilerini bitap bırakmasalardı diyeceğim ama şu anda ben de oradayım. Ben de heyecanlıyım. Ikınıyor musun? Hayır, artık alıştım. Yani bu benim mesleğim olduğu için konuşmacı ya da tiyatro sanatçısı olarak evet artık bunu teknik anlamda da uygulamadan gerçekleştirebiliyorum. Ancak biraz daha böyle derinleştirmek isterim mevzuyu. Dedim ki anksiyete arttıkça ses kası iyice kasılır. Ses bizi ya iyiye götürür ya da yerin dibine batırır. Hiç düşündünüz mü? Sesimiz ne zaman kalın perdede oluyor? Perde deyince önce bir onu açayım isterseniz. Üç türlü basamakta düşünün sesimizi. Rahat ettiğimiz tonumuz, benim şu anda sizlerle konuştuğum, saatlerce konuşsam sesime bir şey olmaz, orta tonum. Sosyal hayatta konuştuğumuz ton. Bir de bunun bir altı var ki bu son derece etkilidir. İkna kabiliyeti çünkü yüksektir. Tiyatral bir sestir. Düşünsenize böyle gelmiş, merhaba Aybüke Özel, opera ve tiyatro sanatçısıyım. Çok etkileyici olurdu eminim. Daha etkilenirdiniz çünkü ikna kabiliyeti yüksek ama köşelidir. Ve seyirci de ya da dinleyici de sert bir izlenim bıraktığı için belli bir süre sonra konsantrasyonun kaybolmasına sebep olur. Görkemlidir. Peki bu böyle karizmatik olan o ses sizce nerede var?
Erkeklerin kızları tavlarken bir şarap alabilir miyizden bahsetmiyorum. O değil. Nerede var hayatınızda duyguyla birlikte çıkan? Negatif duygularda. Yani böyle akılda kalıcı olsun diye uç bir örnek vereceğim sizlere. Hiç ölüm haberi aldınız mı ya da ölüm haberini vermek zorunda kaldınız mı? Bu gerçekten çok büyük bir sorumluluktur. Düşünsenize, telefonunuz çalıyor, açıyorsunuz ve dayınızı kaybettiğiniz haberini alıyorsunuz. Ve annenize bunu söyleyeceksiniz. Evet, siz dayınızı kaybettiniz ama o kardeşini kaybetti. Düşünün bir defa, empati yapın ve yerine koyun. Annenizin yanına gittiğiniz zaman ilk etapta dışarıdan bir izleyin kendinizi. Vücut böyle bir aşağı doğru eğilimle gerçekleşir. Kalbe doğru yaklaşır. Değil mi? Şöyle durmazsın. Anne, dayımı kaybetmişiz. Böyle bir şey olmaz. Önce bir yere doğru, değil mi? Şöyle toprağa doğru bir eğilir beden. Ve sonra sesimiz. Normalde enerjikken daha sakin ve esleri olan, daha naif bir yerden karşı tarafında o ruh halini anımsayacak, empati yaparak yaklaştığınız o yerde sesinizi kalın bir tonda aslında ayarlayarak verirsiniz ve bunu bilinçli yapmayız bu arada. Bunu sistematik olarak beyin yapar. Kalın bir tondan anne sakin ol. Dayımı kaybetmişiz. Değil mi? Böyle puf, o an. İşte buralarda tam da bedeni dedim ya, dik durduğunu ya da ince tonu olduğunu düşünün. Tam tersini düşünelim. Anne, dayımı kaybetmişiz. Böyle bir şey söyleyebilir misiniz? Anne demez mi? Eyvah, ben kardeşimi kaybettim ama kızımın da akıl sağlığı gitti. Yani doğal dışı çünkü, değil mi? Otomatik eylem sizi aşağı doğru çeker ve ses de aşağı doğru eğilimlidir. Peki tam tersini düşünelim. İnce tonlar. Hayatınızın neresinde var o güzel şırıl şırıl ince sesleriniz? Hiç düşündünüz mü? İnce tonlar pozitif duygularda. Düşünürsek negatif aşağıdaysa zaten, değil mi? Aşağı eğilimliyse, evet, ince tonlarda pozitif duygularda çıkıyor. Neşe, sevinç, umut. Düşünsenize ilk üniversiteyi kazandığınız an ya da böyle eve geliyorsunuz, bir sürü insan birleşmişler, sürpriz yapıyorlar, wow diye çıkıyorlar ve siz mesela bedeniniz böyle, teşekkür ederim demezsiniz. Ay inanmıyorum, bedeni yukarı taşırsınız, değil mi? Ya da aynı şekilde mesela üniversiteyi kazandığınız zaman ay inanmıyorum ya, istediğim bölümü kazanmışım işte, böyle bir şey değil mi? Böyle acayip enerjik bir soundda, frekansta, tepe noktada yorucudur bu arada. Belli bir süre orada kalırsanız, yani mutlu olmak istiyorum, orada kalayım, ne kadar da mutlu bir an diye orada kalırsanız beden yorulur.
Şimdi biraz panzehirden bahsedeyim. Peki ben bunu nasıl dengeleyeceğim? Bedenime zarar veriyorsam. Dedi ki negatif duygular ölümden sonra gelen en düşük frekans, stres, kaygı, üzüntü, şüphecilik ve en dibi kendini suçlamak. O an bütün frekansınız düşüyor ve düşünün insan bedeni 62-75 Hz aralığında ve duygularımızla anlık değişebiliyor ve 62 Hz'in altına düşerseniz bağışıklık sisteminiz çöküyor ve hastalık sizlerle buluşuyor. Dolayısıyla bizim onu her daim farkındalıkla birlikte yukarı çekmemiz gerekiyor. Peki o endişe, anksiyetede kalın tona gelmiş olan o sesi nasıl yukarı çekebilirim? Aslında terapötik seste birkaç tane harfimiz var ve terapide de kullanılıyor, ses terapide de kullanılıyor, rahat ettiğimiz yerler. Ama hayatın içinde yine bir yerde kullanıyoruz. Mesela birisi sizi irite ettiğinde karşınızdakine sinirleniyorsunuz dinlerken ve şöyle bir şey geliyor. Demek öyle. Oradaki M vokali aslında panzehir. Bunu beyin yapıyor. Derken birazdan patlayacak olan bombanın seviyesini azaltıyor. Bunu içgüdüsel yapıyoruz. Çünkü M vokalini bir nefes alıp bir dakika boyunca nefes al ver, nefes al ver şeklinde 1 ila 5 dakika arasında tuttuğunuzda aslında sinir sisteminin içinde yer alan parasempatik bölüm harekete geçiyor ve stres seviyeniz azalıyor. Mükemmel değil mi? Yani kendi sesimle o anda kendime şifa verebiliyorum. Başka bir yerde aramama gerek yok. Aynı şekilde mesela düşünün Ş, S, Ç gibi sesler de bunu yapıyor. Bir nefes alıyorum ve Ş. Bu da var. Ş, sessiz ol derler. Aslında bedene sakin ol deriz. Huzur aradığımız zaman, sakinlik istediğimiz zaman bedenimize Ş sesini tuttuğumuzda evet bedende yine sakinlik frekansı işler. Çünkü Ş harfinin frekans aralığı yine alt batın organlarıyla alakalıdır. Her bir organımızın bir hertz aralığı var ve onların her birinin de aslında bir notayla bağlantısı ve vokallerle olan hertz uyumu var ve doğadaki seslerle. Şimdi bu ş sesi size neyi anımsatıyor? Sürekli yağan yağmur değil mi? Aklınızdan geçen onu biliyorum. Ama o doğru. Altını çizeyim, akılda kalsın. Evet, idrar keseniz eğer doluysa o şş sesi sizi tuvalete gönderir. Bunu yapar. Ve alt batın organı aktive olarak sizi oraya götürür ki bakın burada bile aslında ne kadar işe yaradığını görebilirsiniz. Aynı şekilde S.
Doğadaki sesler bize o frekansı getirdiğinde bedenimiz otomatik olarak hertz olarak yükselir. Endişe, anksiyete, stresli durumda bu sesleri uygulayabilirsiniz. Özellikle danışanlar mesela bana sorduğu zaman ne yapacağım uçak kalkarken inerken M vokalini tuttuğunuz zaman uçağın motor sesiyle aynı frekansta uyumlandığı için yanınızdaki yolcu sizi duymuyor. Küçücük bir yerden bahsediyorum. Minicik bir şey daha ama diye bastırmanıza bile gerek yok. Ve her zaman ulaşabileceğiniz üstelik bedava bir şifa yöntemi. Yani sesimizle biz kendimizi evet şifalandırabiliyoruz ki ve bakın ki dip tonlar dedik, panzehri yine dip bir ton. Olduğunuz tonun altı. Peki o üniversiteyi kazandım dediğimiz yerin panzehri ince ton değil. Düşünün, aklınızda kalsın, böbrek taşı yüksek frekansta kırılıyor. Ya da fizik tedavide dokuların değil mi onarımı yine yüksek frekansta veriliyor. Çok güçlüdür. Dolayısıyla sürekli orada kalma hali bir süre sonra kaslar gergin olduğu için siz onu hissetmeseniz de vücutta gerginlik yaratır ve baş ağrısına sebebiyet verebilir. O yüzden alacağımız en güzel yöntem normal tonumuza geri dönmektir. Yani enerjimiz yüksek olabilir, mutlu olabiliriz ama sürekli orada kaldığımızda bedenimiz hasar görmeye başlar. Hertzimiz artık düşmeye başlar. Her ne kadar duygudan da yola çıksak yorucu bir hal olur çünkü kaslar artık tamamen gerginleşir. Dolayısıyla şifa yöntemlerinde biz terapötik seslerden faydalanıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki opera sanatçısı olarak geldin, burada bize böyle şifa yöntemlerini anlatıyorsun. Filmi geri saralım o zaman. Nasıl başladı benim bu yolum? Benim bu yolum 1986 yılı. <laughs> Eyvah, buradan çıkamayacağız şimdi diyeceksiniz ama hemen birkaç yere uğrayıp geleceğim. 6 yaşındayım ve operalara gidiyorum. İzinle tabii ki. Annem, babam operadan, genel müdüründen izin alıyorlar ve ben o küçük bedenimle burada sizin oturduğunuz yerlerde opera izliyorum, tiyatro izliyorum. O zaman çok çocuk tiyatroları vardı. Ve bir gün 8 yaşındayım, hiç unutmuyorum, sahneye Gece Kraliçesi çıktı. Böyle şaşalı bir kostüm, ışık, makyaj, kafasında kocaman bir taç parlıyor, aynalı. Ben böyle masal şehrin içerisinde gibiyim. Anneme döndüm, dedim ki anne ben opera sanatçısı olmak istiyorum. Annemin gözündeki o şaşkınlığı hiç unutamıyorum. Hem bir gurur var hem de şaşkınlık var. Bu yaşta buna nasıl karar verebilir? Ama ben kararlıydım. Ve benim ilkokul mezuniyetimde tiyatrocu olmak isteyen Aybüke'ye, Gamzeli Aybüke ile başarılar yazar. Tiyatro ve opera aşkı bende her zaman oldu. Ve sonra annem bayağı bir dil döktükten sonra onu hatırlıyorum. Beni kulise götürdü ve orada o şaşalı kostümlü sopranoyu gördüm. Onun o sesi benim bütün vücudumu tınlatmıştı. Sanki onun bedenine girmiş gibiydim ve ona hayranlıkla baktım. Dedi ki kızım size hayran kaldı ve biliyor musunuz opera sanatçısı olmak istediğini.